8 soru 2'ye bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar ABC üçgen AB AC dik, yani ABC aslında bir dik üçgen. Aynı zamanda BC uzunluğu AD uzunluğunun iki katı, yani AD uzunluğuna K dersek BC uzunluğuna ne diyeceğiz? 2K. Şimdi bu tarz sorularda muhteşem üçlüyü kullanıyorduk. Yani A'dan bir kenarortay indirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın K'ya K dediğimiz zaman indirdiğimiz kenarortayın uzunluğu ne olacaktır? K. Burada fark ettik ki bakın AD uzunluğu aslında indirdiğimiz kenarortaya eşit. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Peki K'ya K dediğimiz için B açısı 20 derece ise A açısı da kaç derecedir? 20 derece. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacağı için bakın bu açı kaç derecedir? 40 derece. Aynı zamanda bakın şu ikizkenarlıktan dolayısıyla ADB açısı da kaç derece olacaktır? 40 derece olacaktır. Bizden istediği açı neresi? CAD açısı. Yani şuradaki açıya x dersek. ABC dik üçgen olduğu için bakın 90, 20. O zaman demek ki ACB açısı kaç derece olacak? 70 derece olacak. Biz biliyoruz ki bir üçgende iki iç açının toplamı yani x artı 40 derece kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit olacak. Yani 70 derece. Buradan arkadaşlar x açısı 30 derece gelecektir. Doğru seçeneğimiz C şıkkı.